Selamünaleyküm. Arkadaşlar, Selçukluların ilk başkenti Rey şehrindeyiz. Rey şehri Tahran'ın güneyinde artık bir kenar mahalle gibi kalmış ve burada karşıda görmüş olduğunuz türbede Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ilk kurucusu Tuğrul Bey'in kabri. Tuğrul Bey Dandanakan Savaşı'ndan 2 yıl sonra vefat ediyor. Burada kitabesi de var. Bu abimiz de karşımızda. Bakın Kasım Gamberi abimiz. Buranın türbedarı. Bize burayı anlattı. Farsça anlattı. Yalnız Farsça'da ile Türkçe arasında çok kelime benzerliği olduğundan tamamen Farisi konuşmasına rağmen biz onun burada anlattığı her şeyi anladık. Söylediğine göre Recep Tayyip Erdoğan, Cemil Çiçek, Ahmet Davutoğlu, Abdullah Gül hep buraya gelmişler. Burayı ziyaret etmişler. Bu Kasım Gamberi abimiz de burayı kendilerine izah etmiş. Çok mütevazı beyefendi bir şahıs kendisi. Bakın bazı özelliklerini anlattı bize. Kendisi de aynı zamanda gazi. Bakın.
Evet.
Şimdi buraya geldiğiniz zaman
خیلی خوش آمدید. خیلی خوش آمدید.
Buraya geldiğiniz zaman bak şuraya yukarı göster Adem abi. Bakın buradan baktığınızda yukarıya doğru bir arslan şeyi var. Silüeti var. Gözleri, burnu, ağzı tam böyle arslan.
Çıplak gözle çok iyi görülüyor.
Şir diyorlar.
Evet.
Ve bakın şuraya gelince de şu tarafta.
Evet.
Bak Adem abi şuraya da göster. Gel.
Evet.
Bakın burada da bir tane güneş saati var. Şuradan itibaren başlıyor. Saat 1. Bakın buraya geldi mi gölge 1 oluyor. Buradan sonra 2 oluyor. Bu gölge böyle kayıyor. Saat tam 1'de biz buradaydık. Ezan okunuyordu. Buraya geldiği zamanda da 3 oluyor. 4 oluyor. Bu şekilde burada tamamen çevreleyen bir güneş saati var. Sultan Tuğrul'un türbesinde. Bak içeriye girelim.
1, 2, 3, 4.
Burası türbenin tam ortası. Burada öyle bir akustik var ki yani şu konuşmayı bu merkezden biraz böyle dışarıya çıktığınız zaman kayboluyor. Müthiş bir akustik var. Yani buradaki ses çok uzaklara gidiyordur. Biz onu tahmin ediyoruz. Muazzam bir akustik var. Mesela bak şöyle vurduğun zaman bu tarafa geldiğiniz zaman ise bu akustik kayboluyor. Yani böyle geldikçe dışarıya çıkıyor. Şurada bir su yeri yapmışlar. Buraya yağan bütün sular burada aşağıda toplanıyor. Bu kanal vasıtasıyla dışarıya çıkıyor. Söylenilene göre Tuğrul Bey'in türbesinin bu burcun üstünde olduğunu söylüyorlar. Bakın şöyle.
Ayrıca şey var, burada büyük deprem olmuş. Büyük deprem olduğu zaman bütün Rey şehri yıkılmış. Sadece yıkılmayan bir tek bu Tuğrul Bey'in türbesi kalmış. Çok hafif bir hasar görmüş. Onun haricinde hiçbir şey olmamış.
Şurası demişti galiba. Hasar olan yer.
Ha, tamam, göstermiştim. Yani buradan baktığımız zaman Tuğrul Bey'in kabrini görmek de bize nasip oldu.
Hasarlı yeri. Evet, şurası.
Herkese sevgiler, saygılar.